Düzce'nin Çamköy mahallesinde yaşayan ve bayrak sevgisiyle tanınan seksen altı yaşındaki Adem Karagülle, Düzce Belediyesi'ne gelerek evinin bahçesinde asılı olan bayrağını eskidiğini ve yenilenmesini istediğini iletti. Karagülle'nin isteği üzerine harekete geçen zabıta ekipleri temin ettikleri bayrağı evinde ziyaret ettikleri yaşlı adama teslim etti. Ardından da Karagülle'nin evinin bahçesindeki ağaca dev bayrak asılarak yaşlı adamın isteği yerine getirildi.
Tarif ediyorum, gerekeni yapıyorum, tamam.
Tamam.
O ipi çözeceksin, ona bağlayacaksın işte.
Tamam.
Evin arabasını ve evinin bahçesini Türk bayrağı donatan, cebinden de bayrak eksik olmayan Adem Karagülle, bayrağa olan sevgisini şu sözlerle anlattı.
Sinop vilayetinden Gerze kazasından Yamacık köyünden Mehmetoğlu Adem Karagülle. Bayrağı çocukluğundan beri seviyor. Bayraksız memleket olur mu kızım? Nüfus kağıtsız insan olur mu? Bizim nüfus kağıdımız bayrak. Ben bayrak için yine ölmeye giderim. Şimdi beni bugün askere çağırsınlar, hemen giderim. Bayrak bizim baş tacımız. Gece üçte uykum kaçıyor. Cama kafamı dayıyorum. Şu bayrağın böyle aheste aheste dans etmesini seyrediyorum. Buna baka baka bir daha uyuyorum. Yengem burada. Sen diye bu bayrağa doymuyorsun. Nasıl doyayım ki? Öyle güzel dans ediyor ki havanın rüzgarına göre. Bazen çabuk çabuk dans ediyor. Bazen aheste aheste dans ediyor. Benim karyolamda da bayrak asılıydı. Koğuşta. Bunlardan bende yüz taneydi. Arabamda da altı yedi tane bayrak. Ben bayrak için ölürüm. Aklı ermeyen deli diyor. Benim evimde devamlı bayrak dalgalansın istiyorum. Zaten ben mezara yatmadan önce mezarımın başında bayrak var orada. Buraya bayrak astım. Bayrağı böyle baka baka doyamıyorum. Ekmek bile canım istemiyor.